Osman Bulut ismim. Proses'te yaklaşık on yıldır firmada genel müdür olarak çalışmaktayım, hizmet vermekteyim. Proses iki bin bir yılından itibaren kurulmuş bir firma. Anadolu'daki birçok firmanın olduğu gibi sıfırdan başlayıp bugünlere gelmiş bir firma. Aşağı yukarı yirmi beş yılını doldurmuş durumda. Proses ilk olarak plastik sektöründe banyo ve V C'lerde kullanılan menfezlerin üretimiyle başlıyor. İlk hikayesi öyle başlıyor. Ürettiğimiz sistemler içerisinde tabii konumuz da cam balkon olduğu için cam balkon grupları olarak üretimler yapmaktayız. Giyotin cam balkon sistemleri, giyotin sistem, sürme sistem yine cam balkon, ısı camlı cam balkon, tek cam olarak ifade ettiğimiz sekiz milim on milim cam balkonlara sahip. Zip perde sistemleri üretiyoruz. Kış bahçesini oluşturan e, cam tavan sistemini üretiyoruz.
Sevgili Cam Balkon Haber takipçileri, P V C Kapı Pencere üreticileri, efendim Konya'dan merhabalar. Sizleri çok yakından ilgilendiren bir fabrikanın bünyesindeyiz. Proses burası. Evet, Proses'in genel müdürü Osman Bulut bizlerle birlikte. Osman Bey'e merhaba demeden önce şöyle bir giriş yapmak istiyorum. İzninizi rica ediyorum. Evet, sektörde eski ama heyecanı yeni, hiç bitmeyen bir heyecanı olan fabrikanın bünyesinde ağırlanmaktan büyük keyif alıyoruz Osman Bey. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Biz de sizi ağırlamaktan şeref duyduk. Ee, Cam balkon sektörüyle ilgili bugün e, bir haber yapacağız. Bunun için vakit ayırdınız, geldiniz. E, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
İsterseniz şöyle kısaca Osman Bulut'u e, tanıyalım, hatırlayalım. Arkasından da prosesi biraz eskilere götürelim. Proses nerede, ne zaman, niçin kuruldu?
Tabii. E, Osman Bulut ismim. E, Konyalıyız. Konya'da ikamet ediyoruz. Burada doğduk, büyüdük. E, Proses'te yaklaşık on yıldır e, çalışıyorum. E, firmada genel müdür olarak e, çalışmaktayım, hizmet vermekteyim. Tabii Proses e, iki bin bir yılından itibaren kurulmuş bir firma. Ee, Anadolu'daki birçok firmanın olduğu gibi sıfırdan başlayıp bugünlere gelmiş bir firma. E, aşağı yukarı yirmi beş yılını doldurmuş durumda. E, Proses ilk olarak e, plastik e, sektöründe e, banyo ve V C'lerde kullanılan e, menfezlerin üretimiyle başlıyor. İlk hikayesi öyle başlıyor. E, tabii o zaman maddi imkansızlıklar içerisinde e, fason üretim yaptırıp e, birkaç kalıpla e, hikaye böyle biraz uzun. E, oralardan bugün e, bu noktaya gelmiş bir durumda. Aslında ben size bugünkü durumundan bahsedeyim daha çok. E, şu anda çekim yapmakta olduğumuz bu fabrika e, elli bin metrekare üzerinde otuz beş bin metrekare kapalı alana sahip bir e, fabrika binası. E, biz burada iki ana temel üretim bandımız var. Bir tarafıyla alüminyum, bir tarafıyla plastik. E, alüminyum e, sistemlerin alüminyum profillerini üretiyoruz. E, plastik tarafında da yine enjeksiyon makinalarımızda bu sistemlerde kullanılan aksesuarları üretiyoruz. Bu anlamda aslında Türkiye'de çok nadir birkaç firmadan birisiyiz. Ee, ürettiğimiz sistemler içerisinde tabii konumuz da cam balkon olduğu için cam balkon grupları olarak ifade edilen ya da mimari sistemler olarak aslında biz onu isimlendiriyoruz. Ee, bu mimari sistemler başlığı altında bir takım e, üretimler yapmaktayız. Nedir bunlar? E, giyotin cam balkon sistemleri, giyotin sistem, e, sürme sistem yine cam balkon, e, ısı camlı cam balkon, e, tek cam olarak ifade ettiğimiz sekiz milim on milim cam balkonlara sahibiz. E, zip perde sistemleri üretiyoruz ve aynı zamanda e, kış bahçesini oluşturan e, cam tavan sistemini üretiyoruz. Sabit cam tavan sistemini üretiyoruz. Ürün yelpazemiz bu anlamda çok geniş mimari sistemler. Tabi buna eklenmesi gereken başka ürünler var. Şu anda onların argeleri bir taraftan devam ediyor. Biz bu sistemleri üretiyoruz derken şunu yapıyoruz. Bu sistemlerin tüm alüminyum profillerini kendimize ait tasarımlar, kendimize ait e, bir takım ürünler, e, bunların alüminyum profillerini üretiyoruz. E, bu alüminyum profillerin aynı zamanda e, mekanizmayı oluşturan e, aksesuarları var. Bu aksesuarların da yine üretimini kendimiz yapmaktayız.
Yani e, fabrikatör kimliğinizin yanında tedarikçi kimliğiniz de var.
Evet.
Yani e, ana kalemleri üretip de hadi ben üretim yaptım demiyorsunuz. Kurulumda, aşamalarında lazım olabilecek her türlü tedarik kısmını da proses bünyesinde üretiyor.
Tabii tabii. Tüm aksamlar, tabii tabii tüm aynen aynen tüm aksamları kendimiz üretiyoruz.
Doğru anladık değil mi efendim?
E, hatta ekstra şöyle bir e, detay vereyim. Ee, yine cam balkon, bu bahsettiğimiz giyotin, sürme, ısı camlı cam balkon, zip perde gibi bütün bu mimari sistemlerde kullanılan, yalıtım amaçlı kullanılan e, kıl fitil vardır. Biz kıl fitilin de üreticisiyiz. Yani bu fabrikada, bu gördüğünüz yerde bir tarafta alüminyum üretilirken, bir tarafta plastik aksesuarlar üretilirken, bir tarafta da e, dokuma yapılıyor, kıl fitil üretiliyor. E, kıl fitil üretimi Türkiye'de çok nadir bir iştir. Yani çok fazla sayıda firma yok bunu yapan. Biz bunun e, en büyük üreticilerinden birisiyiz. Zaten üç dört tane firmadan bir tanesiyiz ama en büyük üreticisi biziz şu anda Türkiye'de, kıl fitilde. E, dolayısıyla e, bayilerimize A'dan Z'ye tüm sistemin e, alüminyumunu, aksesuarını, kıl fitilini, tüm parçalarını birlikte verebilecek e, bir kabiliyete sahibiz firma olarak.
Evet, pozisyon önemli. Ee, elbette duruş ve markalaşmak daha da önemli.
Evet.
Ee, diğer bir tarafını çevirecek olursak madalyonun, e, burada ciddi bir istihdam da söz konusu.
Hı hı.
Yani fabrika olabilme özelliğinin tamamını üzerinde barındıran bir çatının altındayız.
Tabii tabii.
Şimdi bugüne kadar biz cam balkon deyince dünya üzerindeki bir takım öne çıkmış dünyaca ünlü markalara hep aklımız kaydı. Ama biz bu işin Türkiye'de de üretiminin yapıldığını, hatta aksamların bile e, Türkiye'de yapıldığını, e, bu konuda da en büyük fabrikalardan birinin proses olduğunu bugün iyice kavramış durumdayız.
Hı hı. Evet. Doğru söylüyorsunuz. Tabii tabii. Türkiye'de bu işler artık çok güzel bir şekilde yapılıyor. Ee, sektörde biz e, ön planda olan bir firmayız. E, tabii diğer bir takım firmalarda mevcut. Bu işi iyi yapan, güzel yapan firmalar mevcut. E, fakat biz tabii kendi çerçevemizde, kendi iddiamızı ortaya koyuyoruz. E, çünkü Fabrikamızın şöyle bir özelliği var ya da firmamızın şöyle bir özelliği var. Onu ifade etmek isterim. Siz cümleniz içerisinde konuşurken o aklıma geldi. Ee, biz bütün yıllardır ben bu firmada şunu gözlemledim. Kazancını sürekli işine yatıran bir firma. Yani kazancını maddi bir takım gelir havuzlarına atan bir firma değil, kazancını sürekli işine yatıran bir firma. Sürekli yeni kalıplar yapılıyor. Mesela burada ciddi bir Ar-Ge birimi var. Ar-Ge pahalı bir şey ee, ve bunu firma üstlenmiş durumda. Yani e, piyasadan bir takım ürünlerin ya da yurt dışından vesaire bir takım ürünlerin taklidini yapma yoluna hiçbir zaman gitmedik. E, firma sürekli Ar-Ge'ye yatırım yapıyor. Sürekli her yıl yeni kalıplar yapılıyor. Her yıl yeni makineler alınıyor. Ürünlerimizi geliştirmek adına, e, işimizi büyütmek adına ne gerekiyorsa aslında bu firma fazlasıyla yapmaya çalışıyor. E, bu anlamda da tabii e, firmanın üst yönetiminin sahip olduğu vizyon, e, ülkemiz adına, toplumumuz adına e, bir takım güzellikleri ortaya koymak için e, çalışmak. Bu vizyon çerçevesinde olduğu için e, bir taraftan istihdam artırılıyor, bir taraftan yeni yatırımlar yapılıyor. Bu yıl mesela yine fabrikamızda ciddi anlamda dikey boyahane dediğimiz, yani ürünlerimizin boya kalitesini artırmak ve üretim verimliliğimizi artırmak adına öyle yeni bir yatırıma girdik. Şu anda o yatırım mesela e, yapılıyor bir taraftan. E, iki bin yirmi altının Nisan ayında onu devreye alacağız. E, şu anda fabrikamızda biraz da ondan bahsedeyim. Alüminyumda e, aylık bu yıl altı yüz altı yüz elli ton civarında net üretim yapıyorduk, yaptık. E, sezon itibariyle şu anda bu hızlı bir şekilde üretim devam ediyor. Ama önümüzdeki yıl bu aşağı yukarı sekiz yüz tonlara çıkacak yeni yatırımlarla birlikte. Ee, bir taraftan e, plastik tarafında da her yıl kapasite artırımına gidiyoruz. Toplamda şu anda iki yüz elli tane çalışanımız var. yirmi dört saat esasıyla çalışıyoruz. Ee, tabii bunlar üretim tarafında olan işler. Bir de işin e, bayilik tarafı var. İsterseniz onu da konuşabiliriz.
Tabii. Şöyle bir soruyla cevap bulmak isterim izninizle Osman Bey. Önce e, bayiliğe geçmeden önce pazarınızı konuşalım. Türkiye'nin güçlü bir fabrikasının bünyesindeyiz. Evet. Bu güçlü fabrikanın da elbette geniş bir pazar ağı vardır. Ee, genişlik deyince benim aklıma yani buradan çıkan her ürün direkt alıcısına gidecek anlamında değil de coğrafya olarak baktığımızda, Türkiye'nin bir tarafından baktığımızda proses nerelerde? Daha sonra da bayilik hakkında konuşalım. Ee, bu programı izledikten sonra prosesten bayilik almak isteyeceklerdir. Hı hı. Varsa şartlarınız onları konuşalım ama önce pazar ağına değinelim.
Pazar ağı şöyle Emine Hanım, e, biz aslında siz de bizi az çok tanıyorsunuz. Sineklik sistemlerinde e, Öncelikle e, yıllardır üretim yapan bir firmayız ve sineklik sistemlerinde çok geniş bir pazar ağına sahibiz. Fakat mimari sistemler dediğimiz bu cam balkon gruplarında biz aşağı yukarı e, yedi yıldır falan e, faaliyetteyiz. E, fakat bu yedi yılın en çok e, işimizin yoğunluğu işin üretim tarafında, tasarımda e, ve ürünlerin tamamlanmasıyla geçti. E, bayilik için e, açıkçası çok özel ve çok yüksek bir çalışma yapmadık. Piyasa çalışmasına çok girişmedik. Biraz daha butik tutmaya çalıştık işi. E, mesela Sineklik'te bugün bizim Türkiye genelinde olmadığımız hiçbir il ve ilçe yok. Çok net bunu söyleyebilirim. Ama cam balkondaki şu andaki durumumuz Konya merkezde varız. Ee, burada çok güzel bir bayilik yapımız var. Ee, İstanbul'da yine bayilerimiz mevcut. Denizli'de bayilik verdiğimiz firmamız var. Erzurum'da varız. Aslında Türkiye'nin doğusundan batına, batısına şu anda daha sayamadığım yerler de var. Antalya, e, hakeza İzmir'de çok güzel bir e, bayimiz var. Çalışıyoruz. Yani Türkiye'nin aslında ana merkez olabilecek illerinde mevcuduz. Ama tabii bizim hedefimiz bunu tüm Türkiye çapına yaymak. Sadece Türkiye'yle sınırlı değiliz bu arada. Bizim çünkü çok güçlü bir ihracat birimimiz var. İhracat birimimiz de bir taraftan hem Avrupa coğrafyasında özellikle kış bahçesi sistemlerini şu anda e, ciddi anlamda satış yapmak üzere bir çalışma yapıyor ihracat tarafı. E, oralarda da kısa zamanda inşallah bir bayilik oluşturmaya başlayacağız. Tabii biz şu anda buradan şu, şu şekilde seslenebilirim. E, bu konuda atölyesi olan, çalışmak isteyen, yeni bayilikler, yeni firmalar arayan arkadaşlar muhakkak bizimle görüşsünler. E, bundan kendileri çok istifade edeceklerdir. Bu firmanın onlara katacağı ve kazandıracağı çok güzel e, şeyler vardır. Bunu net söyleyebilirim. E, biz bayilik verme konusunda şu anda açık bir firmayız.
Efendim hedeflerinizi de sormak istiyorum. Programımızın sonuna doğru geliyoruz.
Evet.
Kısa süreli ya da uzun süreli hedefler koydunuz mu fabrika olarak kendinize? Bundan sonra yoksa e, yatırımını yaptığınız işinizi genişletmek mi istiyorsunuz?
Ya şu anda e, kısa vadeli hedefimiz yatırımımızı yaptığımız işi genişletmek e, ve verimli hale getirmek. Aslında e, sadece hep büyümek adına bir takım hedefler koymak bazen doğru olmuyor. Biz e, aslında belli bir büyüklüğe ulaştık. Şimdi bu büyüklüğün altını doldurmaya çalışıyoruz. İçini doldurmaya çalışıyoruz. Üretim verimliliğimizi artırmak istiyoruz. E, ve katma değeri yüksek ürünler üretmeye çalışıyoruz. Ar-Ge tarafımızda daha da güçlendirip e, yeni tasarımlar, yeni modeller, sektöre e, ve son tüketicilerin konforunu artırabilecek yeni ürünler üretmenin peşindeyiz. O yüzden bina anlamında ve makine yatırımı anlamında kısa vadede Bir yatırım planlamamız henüz şu an için yok ama e, şu an için içeride çok daha aktif bir üretim modülü kurmaya çalışıyoruz. Hedeflerimiz bunlar.
Efendim son olarak pazarınıza, değerli bayilerinize seslenmek isterseniz buradan dilek ve temennileriniz varsa alalım ki kış aylarına giriyoruz.
Tabii.
Kış mevsiminde cam balkon, P V C kapı pencere işlerinin daha çok olduğunu düşünüyorum ben.
Arttığı bir döneme girdik aynen.
Evet.
Şu anda cam balkonun sezonu. Tabii şöyle bir gerçek var. Bugünlerde geçen yılda bu biraz hissedildi. Bu yıl daha çok hissediliyor. Ee, bir e, ekonomik anlamda biraz bir e, sıkıntılı günlerden geçiyoruz. Zor günlerden geçiyoruz. E, bu anlamda tüm arkadaşlarımıza, esnaf arkadaşlarımıza, bayilerimize de yani Allah yardımcıları olsun hepimize.
Aha.
E, ama bu ekonomide bu tür dalgalanmalar gelip geçicidir. E, o yüzden ben arkadaşlarıma şunu sesleniyorum. Bütün firmalar işlerine olan ilgilerini, alakalarını, motivasyonlarını hiçbir zaman kaybetmesinler. E, yenilik peşinde olsunlar. Mevcut e, atölyesi olan insanlar farklı firmaları tanımaya çalışsınlar. Mesela biz de buradan kendimiz adına bizimle tanışmaları hiç, hepsi için faydalı olabilir. Muhakkak tanışsınlar, irtibata geçsinler. E, yani bu firma ne yapıyor, ne üretiyor, bunları görsünler. E, bunun sonucunda inşallah e, hayırlı bir sonuç olur, hayırlı bir iş olur hepimiz için.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Değerli Cam Balkon Haber takipçileri, P V C Kapı Pencere üreticileri, efendim bugün sizlere Proses'ten seslendik. Genel Müdürümüz Osman Bulut'tan bilgiler aldık. Evet, bizi Cam Balkon e, konusunda sosyal medyalarımızdan da takip edebilirsiniz. Cam Balkon Haber sosyal medyalarına şöyle bir göz atın istiyoruz efendim. Ve şunu e, ilave etmek istiyorum Osman Bey'in dileklerinin üzerine. Efendim e, ekonomi nasıl olsa düzelir, sosyal çürüme olmadığı sürece biz yolumuza devam edeceğiz. Her zaman ümitliyiz. Hoşça kalın.